Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere Excel sayfasındaki verilerin konsolide edilmesini göstermek istiyorum. Bakın e, senaryo şu şekilde. Ocak ayı, Şubat ayı, Mart ayı gibi satıcılarımızın satış ve iadelerine ilişkin veriler var. Tabii bu on iki aylık olur, otuz aylık olur her neyse. Bunların toplamlarını bir yerde görmek istiyoruz. Yani bunları konsolide etmek, birleştirmek istiyoruz. Bunun için Excel'de bir teknik var. Veri bir e, ne diyelim imkan var. Veri birleştirde İngilizcesi data consolidate'de. Bakın şu şekilde. Önce boş bir sayfa açıyorum bunları bir araya getirmek için. Diyelim ki buna e, konsolide yazayım, birleştirme yazayım. Ve e, biraz büyüttüm. Veriden, datadan birleştire, consolidate'e gidiyorum. Şimdi burada her bir sayfadaki, e, şimdi alan seçemem çünkü farklı farklı uzunlukta, genişlikte olabilir. Bu anlamda bakın sütun seçiyorum, ekle. Şubat'a gittim, zaten aynı aralığı koruyor, ekle. Mart'a gittim, ekle. E, bunu çoğaltabilirim. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs her neyse arkadaşlar. Bu arada veri başlıklarımın ve bağlantılarının bu sayede güncel tablo oluşturacak sürekli bize. Tamam diyerek arkadaşlar birleştirme işlemini yapmış oldum. Bakın e, bu şekilde Nuri örneğin üç bin yüz seksen bir tane, yani Ocak ayındakilerin toplamı, Şubat ayında ve Mart ayındaki satışlarının toplamı ve iadeleri e, bu kadar sayıdaymış. Hemen bir güncelleme yapalım arkadaşlar. E, e, toplamı kaçtı? üç bin yüz seksen bir. bin tane ekleyeyim. bin otuz üç yazıyorum. Enter'a bastım. Bakın hemen güncellendiğini göreceksiniz. Bu arada detay açma kapatmak da var. Bakın. Ee, örneğin Nuri örneği e, bu şekilde açabiliriz, kapatabiliriz. Daha e, güzeli sanıyorum iki diyerek, yani sırayla geliyor. İşte Nuri örneğin her bir bu dosyanın adı arkadaşlar, sayfanın adı bir anlamda, ya dosyanın adı pardon. Burada her birinden, her bir sayfa ayrı ayrı sayfalardan gelen verilerin toplamlarını e, görüyorsunuz. Nuri örnek için veya diğer e, birinci satıcı Altunay Kara'ymış. Bunun e, sanıyorum bir sayfada verisi varmış. Bu da e, üç sayfadan gelen Nuri örneğin e, toplamları. Şöyle bakayım. Altunay Kara burada yok herhalde. E, Burada da Şubat'ta var. Mart'ta yok. Evet, bir sayfadan geliyor. Yani herkesin verilerinin nereden geldiği de bölüm bölüm bu dosya adı. Sayfa adını bildiğim kadarıyla vermiyor. Ama birinci seviye baktığınızda arkadaşlar e, e, güncelliyor e, bunları. E, aşağıya eklersem ne yapıyor? Büyük ihtimalle e, biliyorsunuz biz biz e, şey yaptık, yani bütün sütunları seçtik. Ama onu da bir e, ekleyeyim isterseniz. E, şuraya geldim. Faruk diye bir satıcı eklediğimi düşünelim. Konsolidasyona arkadaşlar e, gelmedi. Baştan e, demek ki mevcut olanı. Ama bu şekilde tekrardan üzerlerinden geçip update edilebilir tabii. Ona bir şüphe yok. Ama mevcut düzenlemeyi değiştirdiğimizde de hemen e, yansıyacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, sizlere e, bu videoda konsolide etmeye ilişkin bir tekniği göstermek istedim. Aslında hepimizin ihtiyacı olan ve e, genelde de e, kullanmadığımız bir şey. Çünkü farklı farklı sayfalardaki e, veriler olacaktır. Bunları bir araya getirmek, yani e, bir satıcının bütün bu sayfalardakilerin toplamını almak bir anlamda bunun için kullanılan bir şey. Bunun yerine filtreler yapılarak toplam veya pivot tabloda ancak veri modeliyle yapabilirsiniz bunları pivot tabloya aktarmayı. Ancak basit anlamda birleştirme işlemine ihtiyacımız varsa farklı sayfadaki aralıkları taşıyıp onları, tabi bu sadece toplam için olmayabilir. Ee, tekrardan açacak olursam burada gördüğünüz gibi isterseniz bunları saymaya ilişkinde, ortalamasını almaya ilişkinde yapabilirsiniz. İngilizce kullanımlarıyla datadaki consolidate, yine buradaki arkadaşlar e, sum, count, average gibi kullanımları seçerek e, bu birleştirme işlemini yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.